Hayırlı olsun. Evet. Buyurun.
Merhabalar, Müftü Ahmet Hulusi İlköğretim İlkokulu'nda birinci sınıf öğretmen olarak görev yapmaktayım. İsmim Hatice Kılınç. Bu güzel sergimiz bütün birinci sınıf, bütün kıymetli birinci sınıf öğretmenlerimiz ve velilerimizin desteğiyle hazırlandı. Sergimizde el emeği, göz nuru, birbirinden güzel işlemeler, motifler, nakışlar, ninelerimizden yadigar kalan ve annelerimizin geleneği sürdürdüğü birbirinden güzel el sanatlarımız, dokumalarımız, tekstil ürünlerimiz mevcut. Bunun beraberinde yine alın teri ve emekle hazırlanan birbirinden lezzetli yiyecek ve içeceklerimiz sergimize sunulmaktadır. Sergimizin amacı öğrencilerimize yerli malı kullanımını, farkındalığını oluşturmak ve özümüzü, kültürümüzü korumanın önemini vurgulayabilmektir. Memleketimiz her köşesinde zenginlik barındıran kültürel bir zenginliğe sahip. Bu anlamda harmanlanmış bir ülkeyiz. Doğusundan batısına, kuzeyinden güneyine birçok zenginliği, birçok kültürel içeriği barındıran çok güzel bir ülkeyiz. Bu anlamda geçmişten günümüze, günümüzden geleceğe bu mirasın aktarılabilmesi son derece önemli. Kültürel zenginliklerimiz, geleneklerimiz, türkülerimiz, yemeklerimiz, ezgilerimiz, giysilerimiz ve daha birçok kültürel ögeleriyle bir miras olarak geçmişten günümüze ve günümüzden geleceğe miras olarak taşınmaktadır. Bizler de öğretmenler olarak çocuklarımıza bu bilinci kazandırmak için elimizden geleni yapıyoruz. Ve bundan sonraki aşamalarda da elbette ki öğrencilerimiz, öğretmenlerimiz ve ailelerimiz de bu kültürü yaşatabilmek adına ellerinden geleni yapacaklardır. Bu sergimiz aslında bir nevi kültürümüzün ne kadar zengin olduğunu, ne kadar güzel olduğunu ve mirasa sahip çıkmanın ne kadar erdemli olduğunu bizlere bir kere daha gösteriyor. Sergimize emek veren, katılım gösteren bütün kıymetli öğretmen arkadaşlarımıza, bütün velilerimize canı gönülden teşekkür ediyorum. En başta Sayın Okul Müdürümüz Ayhan Süre'ye Destek ve katılımlarından dolayı saygıdeğer okul idaremize destek ve katılımlarından dolayı çok çok teşekkür ediyorum. Yine bütün kıymetli öğretmen arkadaşlarıma, bütün kıymetli velilerimize, bütün öğrencilerimize canı gönülden teşekkür ediyorum. Gerçekten donanımlı bir ülkeyiz. Memleketimiz birbirinden güzel zenginliklere sahip. Bu anlamda böyle güzel bir coğrafyada yaşamak bizleri son derece mutlu ediyor. Ayten Alpman'ın şarkısında da söylediği gibi bir başkadır benim memleketim. Çok çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Tutum, Yatırım ve Türk Malları Haftası müfredatımızda da olan bir çalışma. Her yıl 12-18 Aralık tarihleri arasında tüm Türkiye geneli yerli bilinci teşvik etmek, katma değer ürünlerin yaygınlaştırılmasını sağlamak, sorumluluk bilincinin geliştirilmesine destek olmak ve yerli üretimi teşvik etmek anlamında tüm ülke genelinde bu tür çalışmalar yapılıyor. Okulumuzda da yapmak istedik. Biz dil ile söylemenin hal ile göstermekten daha evladır görüşüne karşıyız. Hal ile göstermek daha faydalı olacağını düşündüğümüz için böyle bir etkinliği yapalım, okulumuz ile başlatalım bu farkındalığı. Önce okulumuzda, mahallemizde, ilçemizde ve ilimizin geneline bilinçli tüketici olma fikrini aşılayalım istedik. Bu anlamda çok değerli bulduğumuz bir çalışma oldu. Destek verdikleri için değerli velilerime, öğretmenlerime, öğrencilerime ve katılımlarınız için siz basın mensuplarına gönülden teşekkür ederim.